Benim kimliğimi gönderir misin?
Çabuk de çabuk.
Gaziantep'te L G S sınavına girmek isteyen öğrenci kimliğini evde unutunca yardımına polis memurları yetişti.
Evet.
Türkiye genelinde gerçekleştirilen liselere geçiş sistemi kapsamındaki L G S sınavı heyecanı Gaziantep'te başladı. Gaziantep'in Nizip ilçesinde ilk oturumu dokuz otuzda başlayan sınava katılmak için okula gelen bir öğrenci kimliğini evde unuttu. Okulda görevli polis memurları telefonu öğrenciye vererek ailesinden kimliğini getirmesini istedi.
Benim kimliğimi gönderir misin?
Ancak o anda evde kimliği getirecek kimsenin olmadığını fark eden bir polis memuru öğrenciyi kendi arabasıyla eve götürerek kimliğini aldırdı ve sınava son anda yetiştirmesini sağladı.